Üniversiteye başladığım günleri hatırladıkça içimde hem bir sevinç hem de bir burukluk belirir. Hayatım boyunca ailemin beni koruyup kolladığı bir ortamda büyümüştüm. Her şey düzenliydi. Her sabah aynı kahvaltı masası, aynı mahalle sokakları, aynı insanlar. Üniversiteye gitmek bana bu düzenin dışına çıkma şansı vermişti. İlk gün kampüse adım attığımda hayatımda yeni bir dönemin başladığını hissetmiştim. Kalabalıklar arasında kendimi yalnız hissediyordum. İnsanlarla iletişim kurmakta zorluk çekmiyordum ama hep bir mesafe koyardım. Ta ki Hale ile tanışana kadar. İlk derste yanımda oturmuştu. Yüzündeki samimi gülümseme hemen dikkatimi çekmişti. Aramızdaki sohbet kısa sürede koyulaşmış, dersin sonunda çoktan arkadaş olmuştuk. Hale'nin rahat ve sıcak tavırları beni çekmişti. Onunla vakit geçirmek bu koca ve karmaşık şehirde kendimi güvende hissetmemi sağlıyordu. Hale benim aksime ailesiyle yaşıyordu. Ailesi bu şehirdeydi. Onun evine gitmek bir yurt ya da öğrenci evinden çok daha farklı bir deneyimdi. İlk kez beni evlerine davet ettiğinde heyecanlanmıştım. O gün Hale'nin annesi güler yüzüyle kapıda bizi karşılamıştı. Eve adım atar atmaz sıcak ve huzurlu bir ortam hissetmiştim. Ahşap mobilyaların kokusu, mutfaktan yayılan taze yemek buharı, duvarlarda özenle yerleştirilmiş fotoğraflar. Her şey sanki bir aile albümünden çıkmış gibiydi. Hale'nin babası Cem ise o gün salonda gazetesini okurken dikkatimden kaçmamıştı. Uzun boylu, güçlü bir yapısı vardı. Gözlerinde tuhaf bir çekim vardı. Sanki bir odaya girdiğinde herkesin onu fark etmesini sağlayan bir duruşa sahipti. O gün göz göze geldiğimizde beni bir süre incelediğini fark etmiştim. Ama bunu nazik bir gülümsemeyle örtmüştü. O an sadece bu adam çok karizmatik diye düşündüğümü hatırlıyorum. Aklımda başka bir düşünce yoktu. Hale ile vakit geçirmek giderek günlük rutinimin bir parçası haline geldi. Derslerden sonra birlikte kahve içiyor, sinema planları yapıyor ya da çoğunlukla Hale'nin evine gidiyorduk. Onların evinde kendimi rahat hissediyordum. Hale'nin annesi beni kendi kızı gibi görüyor, bana her seferinde sofralar kuruyordu. Cem Bey ise daha mesafeli bir tavırla yaklaşıyordu. Ama bu mesafeli duruşun içinde beni merak eden bir bakış vardı. Ara sıra bana yönelttiği sorular aslında beni düşündüğünden fazlasını ima ediyordu. Bir gün Hale ile odasında ders çalışıyorduk. Kapı hafifçe aralandı ve Cem Bey başını uzatıp "Kızlar, bir şey ister misiniz?" diye sordu. Bu basit soru bile gözlerinde saklı bir anlam taşıyormuş gibi geldi bana.
İçimden bir huzursuzluk geçti. Belki de fazlasıyla kuruntulu bir insandım ama Cem'in bakışlarında beni rahatsız eden bir şeyler vardı. Zamanla onun bana dokunuşları daha belirgin hale gelmeye başladı. Bazen mutfakta bir şey alırken yanımdan geçer ve elini hafifçe omzuma koyardı. Ya da bir gün salonda otururken şaka yollu saçımı düzeltti. O dokunuş sadece birkaç saniye sürdü ama sanki bütün dünya durmuştu. Kalbim deli gibi atmaya başladı ve bu his beni korkutuyordu. İlk başta kendime bunun saçma bir düşünce olduğunu söyledim. Hale'nin babasıydı. Bu tür düşüncelerin aklıma gelmesi bile utanç vericiydi. Ama ne kadar kendimi inandırmaya çalışsam da Cem'in varlığı zihnimde yer etmeye başlamıştı. Onun güçlü duruşunu, ses tonundaki güveni, hafif tebessümünü düşünmeden edemiyordum. Bu hislerden kaçmaya çalıştıkça daha da derine saplanıyordum. Bir gün Hale, annemle birlikte köye gidiyoruz, anneannemi ziyaret edeceğiz dediğinde içimde garip bir heyecan belirdi. Cem ile yalnız kalma düşüncesi beni istemediğim bir şekilde heyecanlandırıyordu. Bu fikri aklımdan atmaya çalıştım. Ama o gün Hale'nin evine gitmek için bahaneler uydururken buldum kendimi. Kendime sürekli bunda yanlış bir şey yok diyordum. Sadece Hale'nin evine uğrayacaktım, hepsi bu. Ama derinlerde Cem'i görebileceğim düşüncesi beni ele geçirmişti. Hale'nin anneannesiyle ilgili ziyaret planı yapması benim içimde bir karmaşayı tetikledi. Hale'nin evine gitmek için içimde bir dürtü vardı ama bu dürtü doğru ile yanlış arasındaki çizgiyi bulanıklaştırıyordu. Sadece bir ziyaret dedim kendime. Ama o gün evden çıkarken aynaya bakıp saçlarımı özenle tarayışım, üzerime en sevdiğim kot ceketimi giyişim, kalbimin bu bahane için heyecanla atması, bunların hiçbiri sadece bir ziyaretin işaretleri değildi. Hale'nin evine vardığımda kapıyı açan Cem'di. Gözlerindeki şaşkınlık hemen dikkatimi çekmişti. "Buket, Hale köye gitti. Bilmiyor muydun?" dedi. Sanki bu bilgi tamamen yeniymiş gibi davranarak, "Aa, gerçekten mi? Haberim yoktu. Belki birlikte oturur kahve içeriz diye uğramıştım," diye cevap verdim. Sesim içimdeki heyecanı gizlemeye yetiyordu. Ama gözlerim Cem'in tepkilerini dikkatle inceliyordu. Cem kısa bir tereddütten sonra, "Madem geldin, gel içeri, bir kahve yapayım," dedi. İçeri adım attığımda evin sessizliği beni karşıladı. Hale'nin her zaman neşeli kahkahaları yoktu. Hale'nin annesinin yemek kokuları da yoktu. Sadece biz vardık, Cem ve ben.
Cem'in kahve yapışı bile kendinden emin bir tavır taşıyordu. Onu mutfakta kahve fincanlarına eğilmiş, dikkatlice kahve koyarken, izlerken içimde bir huzursuzlukla karışık bir heyecan vardı. Salonda kahve fincanlarımızı alıp oturduğumuzda sohbete başladık. "Hale'yi özlersin şimdi, değil mi?" dedi kahvesinden bir yudum alırken. "Evet, çok sık görüşüyoruz zaten. Bu kadar sessiz olunca garip hissettim" dedim. Ama içimden geçen asıl düşünce bu sessizliğin bana verdiği fırsattı. Hale ve annesi evde olsaydı bu kadar yakın bir sohbet bile mümkün olmazdı. Sohbet derinleştikçe Cem'in babacan tavrı bir güven hissi yaratıyordu. Kendi gençliğinden, yaptığı hatalardan, hayatta öğrendiklerinden bahsetmeye başladı. Her kelimesini dikkatle dinledim ama zihnim başka bir yerdeydi. Sadece ses tonu, yüzündeki ifade ve bana olan ilgisi üzerine yoğunlaşıyordum. Saatler ilerlerken Cem, "İstersen biraz bir şeyler içelim. Böyle muhabbet daha keyifli olur" dedi. Bu teklif beni şaşırttı ama aynı zamanda bir şeylerin değişmek üzere olduğuna dair içimde bir his uyandırdı. "Olabilir" dedim, sanki bu tamamen sıradan bir şeymiş gibi. Cem bir şişe şarap ve iki kadeh getirdi. Kadehler dolarken sohbetin tonu yavaş yavaş değişti. Şarap ortamı daha samimi hale getiriyordu. Cem, çocuklarının büyümesini izlemenin hem güzel hem de zor olduğunu anlatırken bakışları sanki doğrudan ruhuma dokunuyordu. Ona baktığımda bir an için bu durumun yanlış olduğunu hissettim. Ama o bakışlardan kaçamadım. Şarap kadehlerimiz yarılanırken Cem bir anda bana bir soru sordu. "Sen hiç gerçekten ne istediğini düşündün mü?" Bu soru beni hazırlıksız yakaladı. İçimde bir şeyler harekete geçti. Gözlerime dikkatle bakıyordu, cevabımı merak eder gibi. "Sanırım hep başkalarını mutlu etmeye çalıştım" dedim. Sesimdeki titremeyi hissetmiş olmalıydı. Cem hafifçe gülümseyerek, "Bazen insanın kendini düşünmesi lazım Buket" dedi. Bu sözler o anda aramızdaki gerilimi çözmek yerine daha da artırdı. Gözlerimiz birbirine kilitlendiğinde kalbim hızla atmaya başladı. Kadehimi masaya koydum ve gözlerimi kaçırmaya çalıştım ama bu işe yaramıyordu. Cem bir adım yaklaştı ve elini hafifçe omzuma koydu. O an içimdeki tüm duvarlar yıkıldı. Ne doğruyu düşündüm ne de yanlışı. Cem'in bakışları beni tamamen ele geçirmişti. Sanki uzun zamandır saklanan bir duygu bir anda kontrolümü kaybetmeme neden oldu. Ona yaklaştım ve bir anda kendimizi sınırların tamamen aşıldığı bir noktada bulduk. O gece her şey değişti. İçimdeki karmaşa yerini bir süreliğine tuhaf bir huzura bıraktı.
Cem ile birlikte olmak, hissettiğim tüm yasakları, utancı ve korkuyu susturmuştu. Ama aynı zamanda bu huzur, ileride yaşayacağım pişmanlıkların da ilk adımıydı. O geceden sonra her şey değişti. Cem'le aramızda başlayan bu yasak bağ hayatımın merkezine oturdu. İlk başlarda kendimi suçlu hissediyordum ama bu suçluluk duygusu onun yanındayken eriyip gidiyordu. Cem, bir şekilde bana hayatımda hiç hissetmediğim bir güven ve heyecan veriyordu. İçimdeki karmaşayı bastırmaya çalışarak bu ilişkiye devam ediyordum. Bu bir sırdı. Sadece bizim bildiğimiz bir gerçekti. Hale'nin varlığında bile Cem'in bakışlarında beni etkileyen bir şeyler oluyordu. O bakışlar her şeyi hatırlatıyordu. Bu ilişkiyi gizlemek gün geçtikçe daha zor hale geliyordu. Hale her zamanki gibi bana yakın davranıyordu ama içimde ona karşı bir utanç büyüyordu. O benim en iyi arkadaşımdı ve ben onun güvenini, masumiyetini çalmıştım. Bunun ağırlığı bazen nefes almamı zorlaştırıyordu. Ama ne zaman Cem'le yalnız kalsam tüm bu düşünceler yok oluyordu. Bir gün Hale'nin davranışlarında bir gariplik fark ettim. Gözlerindeki sorgulayıcı bakışlar beni rahatsız etmeye başlamıştı. Sanki bir şeylerden şüpheleniyor gibiydi. "Buket, sen son zamanlarda biraz dalgınsın. Bir sorun mu var?" diye sormuştu. "Yok, hiçbir şey. Sadece derslerin yoğunluğu" diyerek geçiştirmiştim. Ama içimde bir korku büyüyordu. Cem'le olan ilişkimizin ortaya çıkma ihtimali her geçen gün daha da büyüyordu. Cem ise bu durumu umursamaz gibi görünüyordu. O, kendi hayatındaki boşluğu benimle dolduruyor, bense hayatımın geri kalanını düşünmeden onunla sürükleniyordum. Her fırsatta Hale'nin evine gitmeye devam ediyordum. Cem'le aramızdaki ilişki daha da derinleşmişti. O günlerin bir sonu olduğunu biliyordum ama bu sona ne kadar yaklaştığımızı hiç tahmin edememiştim. Kışın soğuk bir gününde Cem'le arabasında buluşmuştuk. Kar taneleri arabanın camlarını yavaşça kaplıyordu. Bu durum ortamı daha da sessiz ve sakin bir hale getiriyordu. İçerideki sıcak hava aramızdaki gerilimi ve çekimi daha da artırıyordu. Cem her zamanki gibi sakin bir tavırla yanımdaydı ama ben içimde bir huzursuzluk hissediyordum. Sanki bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyordum. Tam o sırada arabanın kapısı hızla açıldı. Karşımdaki yüz Hale'nin yüzüydü. Şok ve hayal kırıklığı dolu gözlerle bize bakıyordu. Sesini yükseltmeden önce birkaç saniye boyunca donup kalmıştı. Sonra patladı. "Sizi günlerdir takip ediyordum. Bir şeylerin ters gittiğini biliyordum" diye ondan mu.
Gözlerinden yaşlar akıyordu. Cem bir şey söylemek için ağzını açtı ama Hale onu susturdu. "Sen benim babamsın. Nasıl yaparsın bunu?" O an dünyanın başıma yıkıldığını hissettim. Hale'nin yüzündeki acıyı ve hayal kırıklığını görmek içimi paramparça etti. Arabadan koşarak uzaklaştı ve beni tamamen yalnız bıraktı. Cem o an bile sakin kalmaya çalışıyordu ama gözlerinden büyük bir pişmanlık okunuyordu. Hale'nin olan biteni annesine anlatması uzun sürmedi. Hale'nin annesi olanları öğrendiğinde evi terk etmişti. Cem'in ailesi darmadağın olmuştu. Bu ilişkiyi sürdürmenin mümkün olmadığını anlamıştım. Hale benimle tüm iletişimini kesti. Derslerde karşılaşsak bile yüzüme bile bakmıyordu. Onu bu hale getirdiğimi biliyordum ve bu suçluluk hissi artık beni tamamen ele geçirmişti. Üniversitenin son senesi hayatımın en zor dönemiydi. Hale ile dostluğum bitmiş, Cem'le olan ilişkim artık sona ermişti. Kendimi her anlamda yalnız hissediyordum. Üniversite bittiğinde memleketime dönmeye karar verdim. Bu şehirde daha fazla kalamazdım. Memleketime döndüğümde hayatıma yeniden bir düzen kurmaya çalıştım. Ama ne yaparsam yapayım, yaşadıklarım aklımdan çıkmıyordu. Hale'ye ihanet ettiğimi ve bir ailenin dağılmasına neden olduğumu bilmek beni her gün rahatsız ediyordu. Cem'le olan ilişkim hayatta doğru ile yanlış arasında çizgiyi ne kadar kolay çizebildiğimi sorgulamama neden olmuştu. Şimdi geriye dönüp baktığımda yaptığım şeylerden pişmanlık duyuyorum. Hale ile olan dostluğumun değerini ancak onu kaybettikten sonra anlayabildim. Hayat insanı hatalarıyla yüzleştiriyor ve bazı hataların bedeli bir ömür boyu unutulmayacak kadar ağır oluyor.